Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca başkanlığında ülkemizde koronavirüsle mücadele kapsamında aşı çalışmaları olsun, diğer çalışmalar olsun hızla devam ederken maalesef vakalarda artışlardan sonra bilim kurulu üyeleri yeni önerilerini dile getirmeye başladı. Vaka sayılarının son üç dört günlük periyotta ciddi derecede artması, vaka sayılarının yirmi bin bandını aşması, yirmi üç bin seviyelerine kadar gelmesinden sonra ülkemizde artış gösteren iller arasında seyahat yasağı gündeme gelmiş durumda. Yapılan açıklamalarda İller arasında seyahat yasağının uygulanabileceği ifade edilirken özellikle vakalarda ciddi artış görülen illerde Muğla gibi, Antalya gibi yazlık olan illerde buralara iller arası seyahat yasağının getirilebileceği, artışların olduğu bütün illere iller arası seyahat yasağının uygulanabileceği ifade ediliyor. Bazı bilim kurulu üyelerin ise aşı olanların bu yasaklardan muaf olunması gerektiği dile getirilirken yasağın ise genel olaraktan herkesi kapsayacak şekilde olacağı da açıklanıyor. Yapılan son açıklamalara göre artışlardan sonra, vakalardaki ciddi artışlardan sonra iller arası yasakların, plajların çok dolu olması, park bahçe gibi alanların çok dolu olması, buralarda sosyal mesafenin hiçe sayılması, maske takılmaması gibi olumsuz durumların önüne geçebilmek için iller arası yasak, gerekirse park, bahçe gibi alanlarda yasak, özellikle tatil bölgelerinde değişik yasakların getirilebileceği de dile getiriliyor yapılan açıklamalarda. Sizce iller arası yasak gelirse koronavirüsle mücadele kapsamında vakaların artması engellenebilir mi? Yoksa daha farklı yasaklar, kapanmalar gerekli mi? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.